Face Reveal'ı AI mı zannettiniz? Hayır. AI değildi, gerçekti. Bu benim. AI koymadım. Ve ilk facecam'li oyun videosumu çekiyorum artık. Şimdi ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz gibi FNAF 2 oynayacağız Roblox'tan. Oyunun adı Five Nights at Freddy's 2 REIMAGINED. Evet. Oyunumuz burada. Five Nights at Freddy's 2 REIMAGINED. Haydi başlayalım. TikTok'tan gördüm. Çok güzel gözüküyordu. Haydi bakalım. İlk facecam'li videonun, ilk facecam'li video değil. İlk facecam'li oyun videosunun şerefine like, abone. Tamam mı? Abone de olun. Artık videolar böyle gelecek. Haydi başlayalım. Bu mikrofon da çok yakın oldu. Şimdi.
Hey, Michael, this is Ryan. I know I'm probably the last person you want to hear from. I want you to know that I didn't mean to throw all this on your shoulders. There were just a few things that came up, and I just didn't have the time for the night shift anymore.
Abo.
Anyway, a pity party won't get you through your first night. Henry wanted me to give you a quick rundown on how everything works, so get ready.
Işık açamıyoruz mu?
I'm not gonna call you again, you know, with the boss breathing over my shoulder.
Ayva yiyeceğiz gibi. Bir şey de anlamadım. Şimdi müzik kutusunu nereden sarıyoruz? Şuradan. Kim geliyor lan? Kim geliyor? O Chica gelmiş. Hoş geldin. Chica şeyden mi geliyordun sen? Şuradan geliyor. Tabii ilk gece sıkıntılı değil ama. Ne oldu lan? Lan burada müzik kutusu sarmayacak mıyız?
Bir şey yok. Lan ışığı kapat, ışığı. He. Kaf. Ah. Lan ben kafayı yedim ki. Adam bu ışığı açıp kapıyı açıp kapıyı anlamadım ben. Tıklıyorum, spamlıyorum ben. Ben oyunu bozdum galiba. Ama oyun efsane amına koyayım ya. Bu Roblox'ta mı lan cidden? Ya, yani yapılıyor. Yapan yapıyor. Öyle tuvalet tower defense gibi. Ben bunu bitirir miyim ki? Videoda. Bilmiyorum. Çok da editleyeceğimi zannetmiyorum. Bence facecam'li yeterince iyi video ha. Bu ışığı açma. Yavaşça, sakince. Şöyle kameralar var. Şimdi anladığım kadarıyla gelmiyorsunuz değil mi lan? Işık da geç kapanıyor. Kafayı yiyeceğim. Şura nere lan? Chica gelmiş. Ya birazcık delay'li. Tamam, temiziz. Bir yer bozuldu. Ama geç. Cam 1. Tamam. Şuradan böyle mi yapacağız? Önce bir ışıkla kontrol edeyim. Ha evet, böyle. Chica geri gelmiş. Bonnie de geliyor. Bir kontrol edelim. Bu burada. Bu da gelme. Bir yer bozuldu. Neyse. Boş ver.
FNAF 2'den daha zor lan. He. Gelen yok. Hay W'yi basan. Ya ben grafikleri kısıyorum. Grafikleri kısıyorum ki. Tam şöyle kıstım. Delay'li geliyor. Demek ki o FNAF'ı bilmeden video çekseymişim böyle bir şey yaşayacakmışım. Kısa yol W S ne diyor? İnsan bir E Q'ya koyar. Biraz daha basit olması için ama yok. Daha akıcı oldu oyun. Herhalde batarya sorunu yok. O yüzden böyle devam. Oha, ne ara geldin sen? Git. Git, ben Freddy'yim. Git. Kapı orada. Elim gözükmüyor ki, kamera çok yukarıda. Chica geliyor. Evet. Kontrollere alışmam lazım. Bonnie de geliyor herhalde. Önce Chica ama ikisi de geldi. Gidin. Tamam mı? Ben Freddy'yim. Bu ne lan? Neyse kapat. Neyse yemişim yani tam burada. Hadi git. Bu ne hala anlamadım. Bir yer mi bozuldu bakalım bir. Bir. Bir bozulmuş. Geri dönelim. Saat 2 daha. Oha. Bonnie de geliyor. Tamam sen de gel. Tamam. Hepiniz gelin. Tamam. Yok burada güvenlik falan, Allah Allah. Akıl sağlığı mı var lan bu oyunda acaba? Hiç dinlemedim. Tamam şu an çok iyi gidiyoruz.
Ay keyfime bakacağım ben. Şimdi ölürüz falan. Ha, bak. Git lan. Evet sana diyorum ben, git. Aferin sana. Hani gitmemişsin. Neyse umurumda değil. 3 mü? Tamam. Düzeltiriz 3'ü. Tamam ben Freddy'yim yeter. Allah Allah. 3'tü değil mi? Hadi dönelim. Şu an temiz. Ha 4 de gitmiş. Ben hepsini yapıyorum böyle. 4'ü halledeyim. 2. Herhalde akıl sağlığımız var bizim. Yer bozuldu. Neresi? 4 mü? Chica git. İstenmiyorsun burada. Git. Bu gene gelmiş. Alo. Size hesap mı soracağım ben? Hadi gidin. Hadi. Bitti. Gece 1'i bitirdik. Kaç dakika olmuş? 19. Yeterli. Videomu izlediğiniz <clears throat> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu bölüm, ikinci bölümü çeker miyim bilmiyorum. Belki çekerim yani. Ne zaman yüklerim bilmiyorum. İkinci bölüm ne zaman gelir? Bana kalmış.